Herkeslere selamlar sevgili altıncı sınıflar, Partikül Matematik kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün seninle altıncı sınıfın belki de matematiğin en önemli konularından birini işleyeceğiz. O da nedir? İşlem önceliği. Birinci ünitenin ikinci kısmı, ikinci konusu gibi düşünebilirsin aslında ama gerçekten çok önemli. Ama başlamadan önce ne yapıyoruz? Öncelikle eğer hala değilseniz kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmuyorsunuz. Şöyle bir dedikodu geziyor, bilmiyorum ama böyle altıncı sınıflardan abone olup da videoyu beğenenler yazılılardan yüz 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 alıyorlarmış. Bilmiyorum, böyle bir dedikodu var. Bilmem siz ne dersiniz? Haydi hazırsanız biz dersimize başlayalım. Gördüğün gibi ekranda ne var? İşlem önceliği var. Dolayısıyla sana bugün işlem önceliğini anlatacağım. Haydi bakalım altıncı sınıflar, başlıyoruz ilk sayfamızla. Şimdi işlem önceliğinde ne demek bir kere işlem önceliği? Şimdi sana matematikte karşında böyle bölmeler, çarpmalar, üslü ifade, parantez bir sürü işlemi aynı anda sorabiliyorlar. Böyle durumlarda öncelik sırası var. Bakın bu konu çok tehlikeli. Çünkü eğer bu öncelik sırasına uymazsan farklı bir sonuç bulursun. Doğru zannedersin ama aslında yanlıştır. Dolayısıyla matematiğin en evrensel konusudur bu işlem önceliği. Tüm dünyada bu sıra kabul edilir. O da nedir? Bir, öncelikle üslü ifade görüyorsan onları yapacaksın. Lamecimi yok. İkisi üçü yok. Önce üslü ifadeler. Ardından varsa parantez içlerindeki işlemler yapılacak. Sonra çarpma ve bölme. En sonda da topçuk. Bak, toplama, çıkarma. Top çık. En son onları yapacağız. Öncelikle ne yapıyormuşuz? Üslü ifade, parantez, çarpma ve bölme ve en sonunda da toplama çıkarma. Peki bir tane örnek yap hocam. Biz örneksiz matematik anlamayız diyenler. Hadi takip edelim. Şimdi sorumuza bakıyorum. Şurada gördüğün şu arkadaşa bir bakış atıyoruz. Ve ne görüyoruz? Üslü ifade var mı üslü ifade? E var. Hangisi? iki üzeri üç. E bir zahmet önce onu bulalım. iki üzeri üçü nasıl buluyorduk? Bu ne demekti? ikiden üç tane yaz demekti. Ve çarp demekti tabii ki de. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. O zaman burası sekizmiş. Bak şimdi. Üslü ifadeyi buldun ya. İşlemleri baştan yaz. sekizi buldum. Artı yedi çarpı iki eksi bir. Baştan yazdım. Üşenmeyeceğiz. altıncı sınıflar. Üşenmeyeceğiz. Ardından üslü ifade bitti. Parantez var mı parantez? Yok. E ne yapacağız hocam? Patladık, patates olduk. Devam edemiyoruz. Bundan sonrasında ne yapalım? Ne yapalım? E, yoksa geçeceksin canım. Böyle bir kıyak e, özelliğimiz var. Yoksa geçiyorsun. E, üçüncüde ne var? Çarpma, bölme. He, var mı? Var. Şurada bak bir tane çarpma görüyorum. yedi kere iki on dört. Ondan sonra da topçuk yapacağız. Topçuk. Peki topçuku nasıl yapacağız? Bak şimdi burada sekiz var. Artı demiş on dört. sekize on dört ekliyorum.
yirmi iki. Hop bir de bir çıkar demiş. yirmi bir. Aha da cevabı bulmuş olduk. Geçiyorum yandakine. Yine bakıyorum. Yine bakıyorum ama önce şurayı bir sileyim. Şöyle bunun üstünden yine anlatalım. Şimdi bakıyorum. Önce üslü ifade var mı? Var var. Nerede var? Şurada üç üzeri iki var görüyorsunuz. üç üzeri ikiyi bir bulalım. Ne demekti? üçten iki tane yaz çarp demekti. üç kere üç dokuz. O zaman burası dokuzmuş. İşlemini baştan yazıyorum. dokuz eksi dört çarpı beş eksi üç soru işareti. Ha, burada bir parantez var artık. İkinci adımda parantez içiydi. Dolayısıyla hemen şu dokuzdan dördü çıkartacağım. beş. İşlemlere bak yine. Baştan yazıyorum. beş çarpı beş eksi üç. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş eksi üçten de bu sefer yanıtı yirmi iki buluyoruz. Acaba bir sonraki yanıtı da yirmi üç mü bulacağız diye kafamızda deli sorular. Hayır hayır öyle bir şey yok. Şimdi sana önemli bir not. Kafana takılmıştır. Hocam aynı işlem önceliğine sahip burada çarpma var, bölme var mesela aynı anda. Hangisini yapacağız önce? Sen söyle bir önce hangisini yapacağız? Tabii ki de soldan sağa doğru sırayla yapacağız. Sırayı bozmayacağız. Bak şimdi. Üslüyü yaptın, parantezi yaptın, geldin çarpma ve bölmeler yan yana böyle sana sinyal çakıyorlar. Çarpmalar, bölmeler. Hangisini yapacağız? Sırayla yapacağız orada. Bu arkadaşların kendi içinde birbirine üstünlüğü yok. Tamam. Ya da mesela toplama çıkarma. Önce toplamalar mı sonra e, önce toplamalar mı önce çıkarmalar mı? Öyle bir öncelik yok. Öncelik yok. Önce hangisi varsa o. Soldan sağa doğru sırayla yapıyorsun. Ciks'imize geçelim. Yani Ciks ne demek? Yeni tanışanlar için söyleyelim. Ciddiyet isteyen kazık soru. Bu soru gerçekten de sağlam bir soru. O yüzden dikkatle takip edelim. İşleminin sonucunu bulacağız. Şimdi artık önceki sayfaya son kez bakalım. Ama bir daha bakmayacağız şu işlem sırasına. Birinci adımda ne vardı? Üslü ifadeler. Var mı? Var şurada bir tane. iki üzeri iki ne demek? ikiden iki tane demek. Yani iki çarpı iki eşittir dört demek. He, o zaman ben işlemleri baştan yazayım. Parantez içinde bir yüz altmış eksi kırkım var. Tamam. Bölü demiş. iki üzeri iki. Bulduk onu bulduk. dört yaz geç. Çarpısı var. Bak çarpı iki artı dört diye gidiyor. Çarpı iki artı dört dedim. on, on. on diye gidiyor. Şimdi ikinci adımda parantez içi. Var mı burada parantez içi? Kabak gibi bize bakıyor hem de. yüz altmıştan kırkı konuşamıyorum. yüz altmıştan kırkı çıkar. yüz yirmi. kırkı çıktı maşallah diye bir söz var. Bilir misin? Hani kırkı çıktı. Yeni doğan bir çocuk olduğunda ne derler? kırkı çıkmadan evden çıkarmayın aman hasta olur bir şey olur diye. kırkı çıktı. Biz de buradan yüz altmışın kırkını çıkarttık. Bölü nereden geldiyse aklıma. dört çarpı iki artı on. Şimdi sevgili altıncı sınıflar bak ne görüyoruz? Bölme ile çarpma yan yana kol kola girmiş karşımızda bize bakıyorlar. Önce hangisini yapacağız? Tabii ki de kim varsa önce onu yapacağız. yüz yirmiyi dörde böleceğim. Önce bölme var.
yüz yirmiyi dörde bölersem otuz. Sonra bir de çarpı ikisi var. E çarpıştırırız canım. Elimize mi yapışacak? otuz çarpı ikiden altmış artı on. Ve tabii ki de cevabımız yetmiş. Umarım mevzular anlaşılmıştır diyor. Bir de yazılıda çıkar sorusu çözüyoruz seninle beraber. Gel bakalım yazılıda ne çıkarmış. Aşağıdaki noktalı yerlere küçüktür, büyüktür ve eşittir sembollerinden uygun olanı yazacağız. Yani sağlı sollu işlemlerimizi yapacağız. Küçük mü büyük mü bakacağız. Şimdi öncelikle dört çarpı beş eksi iki. Bak diğerinde de dört, beş, iki yan yana hepsi verilmiş. İşte bak ne kadar farklı sonuçlar bulacağımızı şimdi anlayacaksın. Öncelik neydi? Bak burada çarpma var, çıkarma var. Önce hangisini yapacağım? Tabii ki de çarpmayı yapacağım. dört kere beş diyeceğim. yirmi. Sonra eksi iki. Aha da çıkacak burası bana yirmi eksi on ikiden on sekiz. Şimdi sağ taraftakini yapacağım. Orada bir parantez var. Önce parantez içindeki yapılır. beş eksi ikiden burası üç. dört ile de üçü çarparsam burası da ne olur? on iki olur. Bak gördün mü? Aynı rakamlar, aynı işlemler, çarpma var, çıkarma var iki tarafta da. Ama bir işlem önceliği giriyor araya ve bambaşka sonuçlar bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla on sekiz daha kocaman olduğu için araya büyüktür işareti koydum. Alttakine geçiyorum. Burada da bak çarpma bölme var ama bir tuzak da kurulmuş. Bak dikkatini çek. on altı bölü dört çarpı iki. on altı çarpı dört bölü iki şeklinde işlemleri böyle kargaşık kurgaşık hazırlayıp da sana vermişiz. Korkar mı partikül matematik izleyen öğrenci bundan? Tabii ki de korkmaz. Böyle dimdik üstüne üstüne gider sorunun. Önce tabii ki de çarpma bölme bir kere düşünüyoruz. Birbirine üstünlüğü var mı bunların, bir önceliği var mı? Tabii ki de yok. O zaman sırayla yapacağız. Parayla değil sırayla. Dolayısıyla on altı bölü dörtten önce dört bulacağız. Sonra çarpı ikiden burayı ne bulacağız? Aha da kocaman sekiz. Sağ tarafa bakıyorum. Burada da önce on altı çarpı dört. Oradan altmış dört geldi. Şimdi bölü iki. Bak buradan da ne geldi? otuz iki geldi. Demek ki daha küçükmüş sekiz. Dolayısıyla ortaya küçüktür işaretimizi koyuyoruz. Vallahi da billahi da bak yazılıda çıkarsa üzülmeyin ha. Şş, çok sert güzel bir soru. Beğendik mi? Videoyu beğenmediysen şu ana kadar bile şu an hemen bence beğenmelisin. Bir de yorumlarda kaçıncı beğeni olduğunda bir yazın bakayım. Bir çıtlatın bakayım. Ee, ondan sonra devam edelim. Geçtik sıradaki sayfamıza. Jigs geldi. Ciddiyet isteyen kazık soru.
İşlem önceliği kurallarını uygulayan hesap makinesinde sırayla on dört eksi on artı sekiz bölü iki tuşlarına basılırsa ekranda hangi sayı görünür? Bak acayip bir soru. Hadi gel şu hesap makinesini alalım ve işlemlerimizi yapalım. Nerede benim hesap makinem ya? Benim hesap makinem nerede? Ulan matematik öğretmeninin hesap makinesi mi olur? Aha da burada. Dolayısıyla siz de bundan sonra buradaki hesap makinesini kullanacaksınız. Gelin beraber yapalım. Şimdi sırayla basalım bakalım tuşlara. Şöyle on dört eksi on. Bak eşittire basmıyoruz ha. Eşittire basarsak çünkü şu an on dört eksi on hemen bize cevabı verir. Eşittire basmak yok. En son basacağız. Ardından artıya basıyoruz. sekize basıyoruz. Bölmeye basıyoruz ve ikiye basıyoruz. Şimdi eşittir. Şimdi eşittir ne? Bakalım. Gençler. Çıkarma işlemi var, toplama var, bölme var. Önce hangisi? Tabii ki de bölmenin önceliği var. Dolayısıyla sekiz bölü ikiden burası dört. Geri kalanı aynen yaz. on dört eksi on artı dört. E şimdi artık toplama çıkarmalar kaldı. Topçuklar birbirine üstünlüğü yoklardır. Dolayısıyla sırayla yapabiliriz. E on dörtten on çıkar dört. dört ile de dördü topla sekiz. Dolayısıyla Adana'ya selamlar. Cevap A şıkkı diyoruz. Tamam. Ve dersi de burada çatır çutur noktalıyorum. Kısadan hisse yaptık bugün. Zaten işlem önceliği küçücük bir konudur. Bu kadar. Yani sırayı bildikten sonra gerisi artık sizin birazcık matematiksel işlem yeteneğinize kalıyor. Bol soru çözün. Tamam mı? Bol bol her gördüğünüz soruyu şöyle çat çut çat çut tokatlaya tokatlaya geçin. Tamam. Sizleri seviyorum. Partikül Matematik kanalındaydınız ve bu ders seninle işlem önceliği konusunu işledik. Umarım keyif almışsındır, verimli geçmiştir. Devamı için ne yapıyorsun? Tekrar hatırlatıyorum ki abone olarak bizleri takip ediyorsun ve sene boyunca tüm altıncı sınıf konularında ve özellikle de yazılı hazırlık çalışmalarında bizimle çalışıyorsun. Partikül Matematik sana o yüzleri bir altın tepside sunuyor, veriyor. Tamam mı? yüz, yüz, yüz alacaksınız tüm matematik sınavlarında ki bu sene biliyorsun özellikle de altıncı sınıflar niyeyse bilmiyorum ama ülke geneli sınava gireceksiniz. Yani okullarınızda, gel tam ekrana, biz niye böyle konuşuyoruz ya? Okullarınızdaki yazılı sınavlarını Milli Eğitim yapacak. Merkezden tüm Türkiye'deki bütün altıncı sınıflar aynı sınava girecek. Bir nevi L G S sistemi gibi. Yani L G S sınavı var ya, hani sekizinci sınıf abileriniz ablalarınız giriyor. Onlar gibi. Ya da bir üniversite giriş sınavı gibi Milli Eğitim yapacak yazılınızın bir tanesini. Bir tanesini ne ilde mesela tüm İstanbul aynı sınavı olacak. Tüm İzmir, Ankara aynı sınavı olacak gibi düşünün. Bir de okul içinde olacak. Yani üç tane yazılınız var. Böyle bir açıklama geldi biliyorsunuz. Ya da bilmiyorsanız Melih Hoca'dan şu an öğrenmiş oldunuz. Umarım tabii ki de çok yüksek geçecek bu, e, sınavlar, ortalamalarımız.
Merak etmeyin, partikül matematik yanınızda. Kurslarınız da kaldırıldı bu sene. Niyeyse bütün e, bombardıman sizin üstünüze yapılmış ama hiç sıkıntı değil. Bunun farkındayız. Dolayısıyla altıncı sınıfların bu sene yanında olacağız. Olmaya devam edeceğiz ama sizlerden dediğim gibi sizin de burada olduğunuzu bilmem için bir mesaj bekliyorum. Yorum yazabilirsin, abone olabilirsin ya da videoyu beğenebilirsin dedim ve bitirdim. Bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.